Herkese merhabalar. Şu anda çok güzel bir yerdeyim. Ankara'nın en güzel yerlerinden birisi enerjisel olarak. Şu an Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin olduğu alandayım. Ve burada size bazı şeyler anlatarak da bilgi veriyor olacağım. İçeriye girmediğim için şu anda başım kapalı değil. Lütfen herhangi bir olumsuz yorum istemiyorum bu konuda. Örtüneceğim inşallah gireceğim zaman diliminde ve anlatımlarıma göstererek, yer yer göstererek hem karmayla hem de buradaki enerjilerle ilgili bilgiler veriyor olacağım size. Görüşürüz arkadaşlar. Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri çok önemli bir zattır. Kendisi Somuncu Baba, Aksaray'daki o mezarını daha önceden size gösterdiğim Somuncu Baba Hazretlerinden ilim sahibi olduktan sonra Beyazıt, Sultan Beyazıt'ın ilim konusunda bilgi danışanı olan bir alimdir. Aynı zamanda bu insan Akşemseddin Hazretleri gibi önemli zatların, Fatih Sultan Mehmet'in biliyorsunuz ki hocasıdır Akşemseddin Hazretleri. Onun hocasıdır. Yani ilim konusunda çok önemli bir velidir. Burada türbenin arkasında eski Roma dönemine ait bulunan yapılar da bulunmakta. Ki burada da aynı şekilde ki görüyorsunuz ileride Ankara Kalesi var. Merkezi alan olarak çok önemli bir konumda. Yani ley hatları sisteminde çok önemli bir alan içerisinde olduğu görülmektedir. Bir anda hava güneşliyken yağmur yağmaya başladı şu anda. Ve çok ilginç olarak buranın gerçekten enerjisi çok yüksek. Mikrofonumu normalde şarj ettiğim halde şu anda şarjı yok olarak görünüyor. İlk başta çalıştı, sonra tamamen iptal oldu. Yani kapandı. Böyle enerjisi yüksek alanlarda bu tür mikrofon ya da elektronik aletlerin bozulması çok normal olarak aslında bilinir. Öncelikle neden buraların enerjileri önemli? Bunları size anlatacağım. Şimdi ley hatları diye bir hat var. Yani bizim vücudumuzda nasıl akupunktur noktaları varsa ve bu enerji merkezleri önemliyse bizim için, dünyanın da belli enerji merkezleri ve enerji noktaları vardır. Genelde Allah dostları, evliyalar, eski işte mabetlerin yapıldığı, bunu Hristiyanlar da uyguluyordu ya da Yahudiler de uyguluyordu. Yani her din, her böyle din bile olmak zorunda değil. Enerjiye inanan, bilen herkes özellikle bu tür yerlere çok çok fazla ibadet alanları yapmıştır. İyi olan yerlere. Yani piramitler ya da işte işte taşların olduğu yerler, dikili taşların olduğu yerlerin hiçbirisi belirsiz bir alana yapılmış değildir. Hepsi belirli olarak nitelendirilen özel enerji noktalarına yapılmıştır. Evliyalar da zaten kendi tekke veya ibadet yerleri veya bu tür kendilerinin türbe alanlarını mutlaka bu enerji merkezleri alanına yapmıştır. Mesela Ayasofya en büyük enerji merkezlerinden biridir ki o hatların üzerinde zaten camileri ve yerleri görürsünüz, ibadet alanlarını. Ve duaların gerçekleşmesi veya yapılan olayları olumlu olarak alma konusunda büyük etkilere sahiptir. Ki burası da zaten ki Ankara, Anadolu bölgesi, Urfa ya da diğer işte Anadolu alanlarının birçok yerinde çok önemli enerji merkezlerinin alanlarının olduğu noktalardır. Hiçbir şey onlar için boşuna değildir ve mutlaka anlamları vardır. Bunun için de zaten böyle türbelere geldiğinde dilenen dileklerin kabul olma hızı çok daha fazladır. Aslında o evliyanın tabii ki yüzü suyu hürmetine de oluyor. Bunu Allah'tan istiyorsun zaten, evliyadan değil. Özellikle altını çiziyorum bunun. Ne gelirse Allah'tandır. Sadece buradaki merkez alanlarının çok fazla enerjiye sahip olması, buradaki isteklerin ve olayların çok hızlı bir şekilde gerçekleşmesi konusunda yardımcı bir enerjidir. Ki şu da var. Evliya ve Allah dostları ve peygamberler zaten yüksek frekansta olduklarından dolayı onların olduğu alanlar, yaydıkları enerji bolluk, bereket getirir ki peygamberlerin hayatında da zaten oldukları yerlere, yerleşim yerlerine mutlaka bereket, huzur getirdikleri bilinmektedir. Bundan dolayı da zaten bu tür yerlerde her zaman frekans yüksekliği çok daha fazladır.
Aşırı yağmur olmasından dolayı videoyu orada bırakmak zorunda kaldım ve bunun için karma konusuna hiç değinemedim. Diğer videolarda tekrar görüşmek üzere. Lütfen videoyu yayılması için beğeni yapılmasını, başkalarına da göndermeyi, denge için beğenmeyi lütfen unutmayın. Herkese sevgiler. Diğer videolarımızda görüşürüz.